Kilimler işte geliyor, cecimler, yırtık mırtık kilimler bunlar köylerden, İran'dan. Bunları kesip cüzdan yapıyoruz, heybe yapıyoruz. Değişik hediyelik eşyalar yapıyoruz. Böyle çiçeklik vazolar yapıyoruz böyle bu şekil. Çömlek üzerine kilim giydirme yapıyoruz böyle bunları. İyidir, güzeldir. Yani o el yapımı olduğu için, otantik olduğu için yani ilginç geliyor yani insanlara, güzel oluyor yani. Gençlerimiz yani eskisi gibi insanlar şey yapmıyorlar yani. Şimdikiler bilmiyorlar yani el dokuma nedir, otantik nedir, kök boya nedir, kilim nasıl dokunuyor. Bunları bilmedikleri için o yüzden fazla şeyi kalmamış yani. Eskiden köylerde analarımız mesela kendi evleri için dokurlardı. O zaman şimdiki gibi halı malı yoktu. O zaman kök boyayı, ipi köylerde kaynatıp kök boya ipi yaparlardı. Yaptıktan sonra savan olarak, cecim olarak, kilim olarak dokuyup kendi altlarına evde kullanıyorlardı. O zaman şey yoktu yani böyle köylerde halı malı diye bir şey yoktu ki kendi dokuduklarını kullanıp evde şey yapıyorlardı. Şimdi köylerde dokuma kalmadığı için, köylerde kimse kalmadığı için şimdiki bayanların da yani şimdi eski bayanlar yapıyordu, ediyordu. Şimdiki bayanlar bilmiyor ki yani kök boya yapmasını bilmiyor, ip yapmasını bilmiyor, dokuma yapması kalmamış. Yani kültür açıkçası dokuma kültürü bitmiş yani. Şimdi tek olduğum için yani fazla böyle bir toptan seri üretim olmuyor bizde. Yani yetiştirdiğim kadarıyla burada satıyorum. Biraz dışarıya veriyorum birkaç yere. O şekil yani. Bunları Yapıyorum, güzel hediyelik için arıyorlar yani Van'a ait olduğu için, Van yapımı olduğu için. Kendimiz yaptığımız için çok şükür yani idare ediyor. Yani eskisi gibi şey yok ama idare ediyoruz, bakalım ne olacak. Öğrenmek istemiyorlar, yapmak istemiyorlar. İşçiliği biraz zor olduğu için soğuk duruyorlar yani. Çırağa gelince zaten ancak kendimizi geçiniyoruz. Bir de çırak çalışsak hiç şeyimiz olmaz yani. Yani bizim temennimiz yani devletin güzel bir el sanatı olarak bir teşvik böyle bizim gibi insanlara, yapmak isteyenlere böyle el kilim olarak, halı olarak teşviki olursa daha da güzel bir şey olur yani. Bunlar bu şekilde tek gözlü cüzdanlardır. Bunlar da böyle çift gözlü. Bunlar da
Çok güzel.
bunlar mesela var, bunlar mesela bunlar da böyle bu şekilde var.
Bunlar o
Ha, burada bunu da yaparım kendim ama işçiliği fazla, burada malzeme pahalı olduğu için.